Karşınızdayım. Sorun çıktı. Şarjım bitti, kapandı. Ben de tekrar açtım. İnşallah adam çıkmamıştır. Bir an önce girsin. VS atalım. Yeneceğim. 1900 kupalarda falan herhalde. Adı da Çağan 1905. Kabul edelim. Kulübede daha demin biri gelinmiş. Pardon. Gelmiş değil. Şuna da kıdemlilik verelim. Siz de gelin, kıdemliliği direkt diyorum herkese. 10 kişi olduk şu an kulüpte. Beni yeneceğini iddia eden varsa gelsin. Ne oldu daha demin? Bir şey oldu ya. Tamam. Brock vs atalım. İnşallah klavye gelecek. Telefona bir şey oldu, bilmiyorum ne oldu. Seninle oynamayacağım diyor. Kimle oynayacaksın? Ne yazıyorsa. Allah. Ben Brock'u alayım. Brock, Brock, Brock. Burada. Hiç uğraşamayacağım vallahi. 9 saat seninle oynamayacağım. Kimle oynayacaksın yazayım. Kimle oynayacaksın yazdım. Ama sansürledi.
Kimle oynayacağını yazdım. Kendisi çift hesaplaşma istiyor. Ay tek hesaplaşma. O şekilde de yenilecek zaten. Açtım. Niye sensörledi bilmiyorum. Siz de gördünüz yani. Şükür maça gelebildik. Yani zaten kaydın 3,5 dakikası onunla uğraşmayla geçti. Gerçekten videolarım artık izlenmiyor. Ben yine bırakacak gibi gözüküyorum. Ya Allah seni. Benim aksesuarlarımızda yıldız güçlerim de farklı. 3 maç atacağız, ikisini alan kazanır. Ya beni nasıl öldürdü ya? Öldürsün, sorun yok. Sonraki iki maçı alacağım için hiç böyle haritalarla uğraşamayacağım. Açıyorum mor cenneti. YouTube'a koyacaksın demiş. Tamam diyeceğim, Penny diyeceğim. Yenelim bakalım, Penny de bari yenelim. Maça girdik. 5 dakika oldu kayıt. Ne ara dakika oldu onu anlamadım. Ne yaptık? Ne yaptık ki? Yani. Oyaladı anca beni. Iskaladım. Oynuyor yani adam. İyi. Şunu da al. Ya nasıl ya? Ben onu daha sonra öldürmedim mi? Taret. O da şok olmuştur <laughs> nasıl oldu. Hop ıskaladı. Bekle bekle sen. Bu sefer son bir aksesuarım kaldı. Onu da düzgün kullanmam gerek.
Oha, son anda. Vallahi benim için sorun yok. Evet arkadaşlar, aldım gibi duruyor. Ve aldım. Evet arkadaşlar. Kaydı açarken kaybetseydim çok sinir olurdum. 53 kupaymış penisi. Colt vs atalım bir de. Colt'u vardır inşallah. Var herhalde. Darryl'le. İlk bir dakika. Hazır verdim arkadaşlar. 7 dakika oldu bu arada. Büyük ihtimal sesimi çok duymayacaksınız. Şarkı koyacağım bundan sonra. Ya nasıl alabilir? Bakalım. Şimdi ben alacağım onu. Aldım. Yine aldım. Aksesuarların üçünü de düzgün kullanırsam bu maçta bende gibi duruyor. Aksesuarlar bitti. Yine aldım. Aksesuarla aksesuarsız fark etmiyor. Pro olduktan sonra her şekilde <laughs> alabiliyorsunuz. Aha, aldı beni. Şu anda çok dikkat etmem gerek. Aksesuarım kalmadı. Oh, şimdi ben de işte. Bir kere öldürse istiyor. Oradan beni gelsin diye uğraşıyor. Ya otomatik basınca gitmiyor işte. Ulti de boşa gidiyor. Aldı. Of. Ve ben onu aldım. 10 saniye, 14 saniye kaldı. Yanlış attım ultiyi. Aldım, aldım, aldım arkadaşlar. Kesinlikle aldım. Buradan sonra öldürse bile 16 oluyor. Bir elle Darryl atalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dersi varmış, çıktı o yüzden. Kulübüm tekrar gelebilir. Tekrardan göstereyim, gelebilirsiniz. Şu ana kadar vs attım. Kaç kişi var? Çağan var. Öbür günler gelmedi VS'ye. VS atacağız diyorlar ama gelmediler. Gelirlerse sevinirim. Bay bay.